Eşit hacimde K ve L metal küreleri su dolu olan taşıma kabı biçimindeki akvaryumun içine ayrı ayrı yavaşça bırakılmaktadır. Bir süre sonra K küresi su yüzeyinde, L küresi akvaryumun tabanında şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar bunlar aynı cins, aynı cins maddelerin tabii ki yoğunlukları aynı. Yoğunlukları aynıysa içinde herhangi bir boşluk olmuyorsa aynı yerde olması gerekir. Aynı yerde değilse arkadaşlar bunların içinde bir tanesi içinde boşluk vardır. Peki arkadaşlar bunlar eşit hacimli, yani toplam hacimleri aynı. K'nın batan kısmının hacmine V kadar diyelim. Tabii batan kısmı V kadarsa toplam hacmi iki V kadar olsun. E, hacimleri birbirine eşitse K'nın hacmi iki V kadar, L'nin de hepsi batmış. Batan hacmi iki V kadar desek. Peki buna göre hangileri doğrudur? bir. Suyun kürelere uyguladığı kaldırma kuvvetleri eşit büyüklüktedir. Arkadaşlar su temas e, kaldırma kuvveti batan kısmın ortasından yukarı doğrudur. K'ya ve L'ye yukarı doğru bir kaldırma kuvveti uygulanır. Kaldırma kuvvetinin formülü ve batan çarpı D sıfır çarpı G kadardır. Peki arkadaşlar hepsi de aynı ortamda, G'leri aynı. Hepsi de suyun içinde, suyun yoğunluğu aynı ama batan kısmının hacimleri aynı değil. K'nın batan kısmının hacmi az ama L'nin hepsi batmış. bir V'den dolayı K'yı etkeden kaldırma kuvveti bir F kadarsa iki V kadar batmışsa L'yi de etkeden kaldırma kuvveti iki F kadardır. Yani L'nin tamamı battığı için L'yi etkeden kaldırma kuvveti K'nınkinden daha büyüktür. Eşit büyüklüktedir diyor. Birinci ifademiz yanlış. iki. K küresinin içinde boşluk vardır. Arkadaşlar bunlar aynı maddeler, yani yoğunlukları aynıydı. Peki K'nın ve L'nin farklı durumlarda olmasının sebebi içinde boşluk oluşmasıdır. Peki özkütlenin formülü meşhur D eşittir M bölü V Dede Muzver formülünü yapıştıralım. Arkadaşlar içinde boşluk oluşturulan cismin hacmi arttığı için yoğunluğu azalır. Yoğunluğu daha küçük olan madde yukarı doğru çıkar. Arkadaşlar K ve L başlangıçta yan yanaydılar ama K'nın içinde boşluk oluşturup yoğunluğu azalıp K cismi yukarı doğru çıkmıştır. K küresinin içinde kesinlikle boşluk vardır. İkinci ifade doğru. üç. K ve L kürelerin taşırdığı su kütleleri birbirine eşittir. Arkadaşlar taşırdığı su kütleleri batan kısmın hacmi kadardır. K'nın taşırdığı hacim V kadar. K V kadarlık su taşırmış ama L'de batan kısmı iki V kadar taşırmıştır. K ve L'nin taşırdığı hacimler aynı olmadığı için kütleleri de eşit değil. İkinci ifade yanlış. Üçüncü ifademiz yanlış. Cevap şıkkı yalnız iki B'dir.